Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Yap Murat çekiyoruz. Arkadaşlar bu arada Yap Murat'ı falan oynatma listesi Yap Murat öylesine. Başka serimiz var mı? Yani işte o serileri oynatma listesi açtım arkadaşlar. Bugün bir tane challenge yapacağız. Arkadaşlar bir tane challenge gelmiş. Onu hemen söylüyorum. Şimdi arkadaşlar montaj yerinden yapabilirsem tam şu tarafta yorum çıkar arkadaşlar. Bir yerde çıkar. Evet arkadaşlar hemen yorumu okuyorum. Bu arada arkadaşlar Nulls Brawl'da çekiyoruz. Gerçek Brawl Stars zannedip şey yazmayın. Gerçek Brawl Stars değil diye bir şey yazmayın. Mesela bu kardeşimiz ceza olarak 1 mega kutu aç demiş. Nulls Brawl'da biraz küçük bir şey. Yani şimdilik uyarıyorum yani başka bir daha challenge alacağı zaman şey yazsın böyle cezası biraz büyük olsun. Mesela diyorum 5 mega kutu, 10 mega kutu. Tamam, bu videoyu izliyorsan sana selam yolluyorum. Hemen yorumu okuyorum. Abi lütfen bu challenge'ı çek yazmış. Tamam, çekiyorum. Bir maç yap, eğer kaybedersen bir mega kutu aç yazmış. Bende de sadece Shelly var şu anda arkadaşlar. Shelly ile oynayacağım. Şunu yükselteyim. Arkadaşlar 2-3 mega kutu açtım. Şöyle şunu yükselteyim. Tamam. Heh, tamam. Şimdi bir el atacağım ve o elde birinci olamazsam bir mega kutu açacağım ve o elde birinci olamazsam bir mega kutu açacağım. Bundan sonra arkadaşlar sizin için de söylüyorum ama kardeşimiz için de söylüyorum. Benden büyük olabilir yani. Yorum yazan kişi için söylüyorum. Bir daha böyle büyük cezalar. Mesela 5 mega kutu, 10 mega kutu. Ama yüzlerde falan olmasın, onlar açamam. Yani bayağı uzun sürer. Video da bayağı uzun sürer, onu da atamam. Video bayağı uzun olunca video atılmıyor. O yüzden videolarım kısa bazıları. Yani bazılarını azıcık uzun çekiyorum ama bazılarını küçük çekiyorum. Yani küçük dediğim kısa çekiyorum. Arkadaşlar bir tane challenge yapacağız. Başka challenge yapmayacağız. O yüzden bu video biraz kısa olabilir ama montajı biraz büyük olacak yani iyi olacak. Oraya yorum koyacağız. Başlangıç falan yapacağız. Hemen şöyle öldüreyim.
Biliyorum. Sen de gülüşümü göremiyor çalının içinde olduğum için. Evet, şöyle koş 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 koş. Allah görebilir beni. Ben vallahi çıktım, hep ortada duracağım. Çimenliğe girmek yok. Allah. Cin herkesi öldür. Aa, ben nasıl birinci olacağım? Cin 9 yük. Ya uzaktan ben bunu öldüremem. Bir yılda öldürürüm. Öldüremem. Öldüremedim arkadaşlar. Biraz bence orta oynadım. 95. Arkadaşlar bu kupayı verdiği zaman benim videoyu tekrardan başlatıyorum. Evet arkadaşlar, sonunda verdi. Bayağı kupa veriyor. O güzel bir şey ama biraz da sıkıcı bir şey. Bayağı bir uzun süre. Birinci olunca 150 falan veriyordu galiba. Yanlış hatırlamıyorsam. Ben de tam bilmiyorum. Evet arkadaşlar, bu videoda buraya kadardı. Diğer videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarda görüşürüz. Like atıp abone olmayı unutmayın. Kaç kere dediğimi bilmiyorum. Dur. 2-3 videodur mu? 2 videodur mu ne böyle hep yapıyorum. Ve arkadaşlar diğer videolarda görüşürüz. Sonraki videolarda arkadaşlar karıştırıyorum. Rahatsız oluyorsanız özür dilerim. Arkadaşlar bu arada bu kardeşimiz bana abi lütfen bu challenge yap demiş. Yani abi demiş. Ben 10 yaşındayım yani. Benden büyükseniz normal yazın. Benden küçükseniz abi diye yazabilirsiniz. Doğru düzgün bitireceğim şimdi. Ve o zaman arkadaşlar diğer videolarda görüşürüz. Like atıp abone olmayı unutmazsanız gerçekten çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.